Vazgeçmedik. 30 yıldır sağlığınız için var gücümüzle çalışmaktan asla vazgeçmedik. Durmadan araştırdık. Araştırdıkça geliştik. Omuzlarımızda taşıdığımız bu sorumlulukla hep ileriye yürüdük. Sadece insanın değil, dünyanın da sağlığını önemsedik ve yüzümüzü güneşe döndük. Geleceğimizi inşa ederken yarınlarımıza umutla bakmaktan asla vazgeçmedik. Gururlandık. Sürekli yenilenen teknolojileri sizlerle buluşturmanın mutluluğuyla gururlandık. Bize emanet ettiğiniz sağlığınıza gözümüz gibi baktık. Birlikte ağladık, güldük, heyecanlandık. Ve tebessümle başladığımız her gün enerjimizi yine sizden aldık. Dünyanın dört bir yanından gelen misafirlerimize şifa verirken kalitemizi aldığımız belgelerle taçlandırdık. Tüm bunları gerçekleştirirken spora ve sanata destek olmaktan da asla vazgeçmedik. Bugün çeyrek asrı aşkın tecrübemizle sağlığı yeni bir noktaya taşıyoruz. Medical Point, Türkiye'nin sağlık noktası.